Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümü ve ilk sneak peek videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bugünkü sneak peek videomuzda yeni gelecek kostümler, yeni Brawl Pass ödülleri, dengeleme değişiklikleri, yeni eşyalar, yeni haritalar, yeni mücevher sistemi ve fazlasını size göstereceğim. Şu anda Supercell'in bana sağladığı test hesabı üzerindeyim ve ekranda maymun Colt kostümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu videonun içerisinde bir çekiliş var. Öncelikle o çekilişten bahsedeyim. Ekranda gördüğünüz maymun Colt kostümünden toplam altı tane kazanma şansınız var. Bunlardan dört tanesi bu videoda, iki tanesi de Twitter'da olacak. Bu videodaki dört kostüm çekilişine katılmak için yapmanız gerekenler her zamanki gibi aşağıdan videoya bir tane like atmak, kanala abone olup bildirim zilini açmak ve yorum kısmına da Instagram, Twitter, Discord gibi bir iletişim adresi yazmak. Twitter'da da iki tane yine bu kostümden çekiliş var arkadaşlar. Şu anda o da aktif. Açıklamanın en üstünde Twitter'daki çekiliş linkini de bulabilirsiniz. Twitter kullanıyorsanız oradaki çekilişe de mutlaka katılın. on sekizinci Brawl Pass sezonunun ismi Kurtarma Operasyonu, gördüğünüz gibi birinci kademede bir kostüm veriyordu. Artık onun yerine iki bin yedi yüz elli mücevher veriyor. Onun dışında şurada onuncu kademesinde arkadaşlar bin altı yüz mücevher daha veriyor. Yani toplamda dört bin üç yüz elli mücevher veriyor Brawl Pass yolunda. Onun dışında ödüllerde alt taraftaki elmas kısmını merak ediyor olabilirsiniz. Onu ben sizin için saydım arkadaşlar. Yine aynı şekilde doksan elmas veriyor ve en son kademede de iki bin altın veriyor. iki bin altının değeri de neredeyse iki yüz elli elmas bu arada. Brawl Pass'i yine yüz altmış dokuz elmasa satın alabileceğiz ama artı on kademe içeren Brawl Pass'i artık alamayacağız. Artı on seviye yerine artı beş seviye paketi olacakmış. Türk lirası karşılığı şu anda belli değil. Eğer Brawl Pass elmas vesaire satın alacaksanız dediğim gibi marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok çok sevinirim yeni sezonda da. Şu an ekranda gördüğünüz arka planda on sekizinci Brawl Pass sezonunun arka planı. Aynı zamanda müziğini de duyuyorsunuz. Şöyle biraz sesini açayım ve ormana gayet uygun bir arka plan müziği yapmışlar. Ve yeni sezonun yükleme ekranı da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir yeni haritaya da bakalım isterseniz. Böyle bir orman haritası arkadaşlar. Bakın sol tarafta şelale falan da var. Şöyle hızlıca bir yukarıya doğru da gidelim. Acaba yukarıda başka bir şeyler var mı? Evet, yukarıda bir tane kapı var. Orada böyle alttan dikenler falan çıkıyor. Tam yani orman şeyine, çevresine uygun bir harita yapmışlar gerçekten. Şu, aa bak orada timsahlar falan var. Harita bu şekilde, gerçekten çok eğlenceli, çok güzel bir harita. Alt tarafta Bo'nun ve Nita'nın orada resimlerini görüyoruz. Evet, Leon'un da arkadaşlar tam kapının orada yine bir amblemini, bir simgesini görüyoruz. Aslında kapının girişinde Nita, üstünde Leon, onun üstünde de Bo, yani şaman üçlüsünü görebiliyoruz. Şimdi kostümlere geçecektim ama önce mücevher sistemini anlatayım bence. Çünkü kostümlerin fiyatlarını da mücevher olarak söyleyeceğim ya. O yüzden önce mücevherleri anlatmak daha iyi olacak. Oyundan yıldız puanları kaldırılıyor ama onun yerine ekranda altının hemen sol tarafında görebileceğimiz mücevher geliyor. Mücevher kullanarak kostüm, rozet, sprey ve profil simgeleri alabilirsin şeklinde yazıyor ve mücevher Brawl Pass kupa sıfırlaması, güç ligi ve savaşçı rütbe atlamalarından toplanır. Maksimum yedi bin toplanabiliyor arkadaşlar. Muhtemelen şunu merak ediyor olabilirsiniz. Benim şu anda yıldız puanlarım var, nasıl mücevhere dönüşecek?
Şu an oyunda kaç yıldız puanınız varsa ona bölün, yani en sondan bir tane sıfıra atabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki elli bin yıldız puanınız varsa beş bin mücevher olarak dönecek. Peki maksimum yedi bin mücevher geliyor. Diyelim ki benim yüz bin yıldız puanım var. Yani on bin mücevhere dönüşüyor ama o yedi bini geçiyor. Nasıl olacak diye düşünebilirsiniz. Bu şekilde olsa bile on bin mücevher olarak oyuna aktarılacak ama yeni bir mücevher üzerine ekleyemeyeceksiniz. Önce onu harcamanız gerekecek. Yani yıldız puanlarınız mücevhere aktarılırken yanmayacak. Aynı zamanda şunu da en baştan söyleyeyim, çok merak eden arkadaşımız vardı. Şu anda yıldız puanlarını harcamalı mıyız yoksa yeni güncellemeyi mi beklemeliyiz diye bir soru vardı arkadaşlar kafamızda hepimizin. Şu anda yıldız puanlarını harcamamız daha avantajlı oluyor. Onu da baştan söyleyeyim. Kostümlerin mücevher fiyatı şu andaki yıldız puanı fiyatlarından biraz daha yüksek. O yüzden şu anda almak istediğiniz yıldız puanı karşılığındaki kostümleri de alabilirsiniz. Onu da arada söylemiş olayım. Güç Ligi ödüllerini de arada unutmadan göstereyim. Bu arada yeni bir sprey, yeni bir oyuncu simgesi ve yeni kostüm Jaguar totemi Meg'i alabiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki artık yıldız puanı ile değil mücevherlerle alabiliyoruz. Ve her bir seviyede de iki yüz elli mücevher veriyor bize ve bu seviyeye atlar atlamaz mücevheri direkt olarak alıyoruz. Yani sezonun sonunda topluca gelmiyor. Burada bir seviye atladığınız anda iki yüz elli mücevheri hemen alıyorsunuz ve hemen harcayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Bir de arkadaşlar yeni bir sezon başladığı zaman Güç Ligi'nde eski ödülleri tekrar bir kere daha toplamış oluyorsunuz. Ama arkadaşlar artık biraz daha fazla liginiz düşüyor. Örnek veriyorum, diyelim ki şuradaydınız, yani elmas bir seviyesindeydiniz. Eski sistemde, yani şu andaki Güç Ligi sisteminde altın üçe düşüyordu. Yani bir tane aşağıya düşüyordu. Ama yeni sistemde gümüş üçe, yani şuraya düşmüş olacak arkadaşlar. Ama gümüş üçe kadar olan şuradaki bütün ödüller var ya, onları yine aynı şekilde almış olacağız. Yani güç ligini mümkün olduğu kadar yukarıya kasabilirsek eğer mücevherleri bol bol toplayabiliriz. Herhangi bir karaktere tıkladığınız zaman üst tarafta katalog bölümü var. Katalog bölümüne girdiğiniz zaman arkadaşlar buradan isterseniz kendi enderliğinize göre istediğiniz kostümleri buradan seçebiliyorsunuz. Ya da buradan işte rozetleri vesaireyi seçebiliyorsunuz. Burada yine spreyler var. Saf gümüş ve saf altın kostümler var arkadaşlar. Burada yine istediğiniz savaşçılara göre bir seçim de yapabiliyorsunuz. Yani sadece buradaki enderliğe göre değil, isterseniz savaşçıya göre yapabilirsiniz. Bence en kolayı zaten savaşçıya göre yapmak. Mesela Colt'u seçtiniz. Colt'un bütün kostümlerini vesairesini görebiliyorsunuz. Bakın mesela yirmi dokuz elmaslık bir kostüm, ister yirmi dokuz elmasa ister bin mücevher karşılığında alabiliyorsunuz. Diyelim ki yetmiş dokuz elmaslık bir kostüm almak istiyorsunuz. Bunu da iki bin yedi yüz elli mücevher karşılığında alıyorsunuz. Ve şurada Leopard Max kostümü var arkadaşlar. Leopard Max kostümünü oyuna gelir gelmez alabiliyorsunuz. Normalde oyuna gelir gelmez mücevherle iki hafta boyunca almanıza izin vermiyor sistem. Ama her Brawl Pass sezonunda bir ya da iki tane kostüm için izin veriyor. Aynı daha önce hani Brawl Pass'in içerisinde birinci seviye kostümü vardı ya. Bunu da birinci seviye kostümü gibi düşünebilirsiniz. Brawl Pass'in birinci seviyesinden diyelim ki iki bin yedi yüz elli mücevheri aldınız. Sonra da gidiyorsunuz arkadaşlar ve oradaki Leopard Max kostümünü direkt olarak alabiliyorsunuz. Burada daha öncesinde mesela alamadığınız rozetler olabilir, kostümler olabilir. Bunların hepsini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Alamadığınız sadece şuradaki efsanevi kostümler. Bakın efsanevi kostümleri mücevherlerle alamıyoruz. Aynı şekilde gizemlileri de alamıyoruz arkadaşlar. Ve yeni gelen kostümleri de iki hafta mücevherle alamıyoruz. Ama dediğim gibi her sezon içerisinde Bir ya da iki tane kostümü gelir gelmez almanıza da müsaade edecek, aynı Brawl Pass kostümü gibi. Şimdi burada son merak edilen bir şey de muhtemelen şu olacaktır. Ben de merak ettim, araştırdım arkadaşlar. Bizim daha öncesinde yıldız puanları geliyordu her karakter için ama şu anda sadece en yüksek kupaya sahip yirmi tane karakter için mücevher geleceği söylendi. Bunu kıyasladığımız zaman eski sistem mi daha iyi, yeni sistem mi daha iyi diye düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni sistem mücevher kazanma sistemi genel olarak baktığımız zaman daha iyi çünkü içerisinde güç ligi var. Güç ligindeki kazancımız daha arttırılmış durumda. Kupa sezonu sıfırlandıktan sonra eski sistemle gelen yıldız puanı ve yeni sistemle gelen mücevheri kıyasladığımız zaman eğer kırktan daha az karakterinizde yıldız puanı kazanıyorsanız mücevher sistemi daha avantajlı. Ama eğer kırktan daha fazla karakterle yıldız puanı kazanıyorsanız o zaman eski sistem daha avantajlı. Ama genel olarak baktığımız zaman arkadaşlar bunu kazanabileceğimiz birçok farklı yer var dedik ya. Bütün hepsine baktığımızda yani Brawl Pass, kupa sıfırlaması, güç ligi, savaşçı rütbe atlamaları, bunların hepsine baktığımız zaman mücevher sistemi eski yıldız puanı sistemine neredeyse denk gibi, hatta belki bir tık daha iyi diyebiliriz. Sonuçta zaten kazanç miktarına bakmamak lazım. Buradan istediğimiz gibi kendimize bedava kostüm alabiliyoruz. Daha önce böyle bir imkanımız yoktu. Yani yıldız puanıyla sadece çok eski kostümleri alabiliyorduk. Burada bütün kostümleri alabiliyoruz. O yüzden de mücevher sistemi gerçekten çok iyi. Yani artık mücevherleri toplayacağız ve bununla hem kostüm hem de diğer kozmetikleri alabileceğiz. Şimdi de gelelim kostümlere, çıkış tarihlerine, fiyatlarına, kazanma kaybetme animasyonlarına. Ekranda görmüş olduğunuz maymun Colt kostümü arkadaşlar. Şöyle arkada bir de kuyruğu var. Bu kostüm bir yeni sezon kostümü, o yüzden Mayıs ayının başlarında gelecek arkadaşlar ve şöyle ultisine de bir bakalım isterseniz. Fiyatı da yüz kırk dokuz elmas ya da beş bin mücevher olacak. Kazanma animasyonu bu şekilde. Bir kostümü ilk seçtiğinizde o kazanma animasyonu oluyor zaten. Bir de kaybetme animasyonuna bakalım. Ve kaybetme animasyonu da muzları yere attı ve ağlamaya başladı. Sıradaki kostümümüz de güç ligi kostümü olan Jaguar Totemi Meg isimli bu kostüm arkadaşlar ve Meg'de çok büyük bir değişiklik var. Gördüğünüz gibi direkt olarak robot başlıyor arkadaşlar ve daha sonrasında şöyle bir de süperini de atalım. Bayağı güzel bir kostüm bu arada. Daha sonra eğer canı sıfırlanırsa o zaman normal insan moduna dönüşüyor, ölmüyor. Sonra tekrar süperinizi doldurursanız bir kere daha robota dönüşebiliyorsunuz ve artık robotken saniyeler içerisinde canınız da azalmıyor. Yani gerçekten çok çok güzel bir hale gelmiş ama robot hali eski robot haline göre tabii ki biraz daha güçsüz. Şöyle arkadaşlar göstermiş olayım bunu da. Daha sonra tekrar süperinizi dolduruyorsunuz ve tekrar robot formunuza bir kere daha dönebiliyorsunuz ve bu kostümün de fiyatı yüz kırk dokuz elmas ya da beş bin mücevher ve dediğim gibi güç liginden alınabilecek. Geldik Leopard Max kostümüne arkadaşlar. Bu da gerçekten çok çok güzel bir kostüm ve normalde mücevher sistemi içerisinde yeni gelen kostümleri iki hafta boyunca alamıyorsunuz. Sadece elmasla alabiliyorsunuz, sonra mücevhere açılıyor. Ama her sezon bir ya da iki tane kostümü direkt en baştan alma hakkı veriyor Brawl Stars bize ve bu kostüm de o kostüm. Yani bu kostüm oyuna eklenir eklenmez direkt mücevherle açabileceğimiz bir kostüm olacak.
Yani Brawl Pass'in birinci seviye kostümü gibi düşünebilirsiniz. İster bunu açarsınız, ister başka bir kostüm açarsınız. Bu kostümün de şöyle bir atış animasyonlarına bakalım arkadaşlar. Bunun bir de renk seçeneği var. O yalnız bayağı güzel gerçekten. Özellikle süperi falan çok güzel. Ben Max'i de çok sevdiğim için bu kostüm gerçekten çok çok hoşuma gitti. Leopard Max kostümü yetmiş dokuz elmas ya da iki bin yedi yüz elli mücevher karşılığında alınabilecek arkadaşlar. Şöyle bir kere daha süperine basmak istiyorum ve hemen bir de diğer renk seçeneğine bakalım. Renk seçeneği de ekranda görmüş olduğunuz Panter Max kostümü ama bunu alabilmek için önce Leopard Max'i almış olmanız lazım. Ve bunun fiyatı da yirmi dokuz elmas ya da bin mücevher karşılığında arkadaşlar. Yani size söylemiş olduğum fiyatlar ya elmas olarak alıyorsunuz ya da mücevher olarak alıyorsunuz. İkisini bir arada vermiyorsunuz. Ya mücevheri vereceksiniz ya da elması vereceksiniz. Ama biz genellikle elmas vermek istemeyeceğimiz için bütün hepsini mücevherle alabileceğiz. Şöyle kazanma animasyonunu bir kere daha göstereyim arkadaşlar. Bir Panter Max'in kaybetme animasyonuna da bakalım. Kaybetme animasyonu da böyle bir animasyonmuş arkadaşlar. Evet, aşağıya düştü ve üzüldü. Biraz önceki Max kostümü, Leopard Max, Panther Max kostümlerinin tamamı bu arada Mayıs ayının başında, yani yeni sezonda oyuna eklenmiş olacak. Ve Timsah Dostu Buster ismindeki bu kostüm, bu da gerçekten çok çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Bunun da fiyatı yüz kırk dokuz elmas ya da beş bin mücevher. Şöyle hemen vuruşlarına falan bakalım. Yalnız vuruşları çok iyi. Gerçekten vuruşları bayağı güzel. Çok çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bunun süperi de bu arada bayağı iyiydi. Şöyle bir süperine de isterseniz bakalım. Şuna da basalım. Evet, süperi de böyle arkadaşlar. Gerçekten efsane bir kostüm olmuş. Dediğim gibi yüz kırk dokuz elmas ya da beş bin mücevhere alınabilecek. Kazanma animasyonuna bir bakalım Timsah Dostu Buster'ın. Evet, gördüğünüz gibi timsahı atladı ve timsahı aynı zamanda bir silah olarak kullanıyor. Bir de kaybetme animasyonuna bakalım. Kaybetme animasyonu da böyle arkadaşlar ve bu kostüm de yine Mayıs ayının başlarında aynı biraz önceki kostümler gibi yeni sezonla birlikte oyuna eklenmiş olacak. Şimdi de gelelim Olympus'un Efsaneleri isimli kostüm setine arkadaşlar. Burada üç tane kostümden bahsetmişlerdi. Üçü de birbirinden güzel. Bunlardan bir tanesi ekranda görmüş olduğunuz Kerberos Tick kostümü. Hem bu kostüm hem de sonraki iki kostümün fiyatı yüz doksan dokuz elmas ve Haziran ayının başlarında oyuna eklenecek arkadaşlar. Ve şöyle hemen bir süperine de bakalım. Gerçekten atışları falan çok iyi ve süperi de çok iyi. Ben bunu büyük ihtimalle alacağım arkadaşlar ve animasyonları falan çok hoşuma gitti. Dediğim gibi yüz doksan dokuz elmas ve de Haziran ayının başlarında oyunda olacak. Kerberos Tick'in kazanma animasyonu da böyleymiş. Sonra bir şeyler yapıyor mu? Evet, bir anda ayağa kalktı. Hemen bir de kaybetme animasyonuna bakalım. Ve kaybetme animasyonu, evet, orası patladı ve yere düştü. Kazanma kaybetme animasyonları da bayağı iyi. Ares Nani kostümü arkadaşlar. Yine aynı şekilde Haziran ayı başlarında gelecek yüz doksan dokuz elmas ama kostüme bakar mısınız? Gerçekten efsane. Ve kostüm seti de Olimpos Efsaneleri diye geçiyor. Şurada tıkladığımız zaman da görebiliyoruz arkadaşlar. Bir oyunun içinde bakalım önce. Ve kostüm setinin adı da Olimpos Efsaneleri. Şöyle atışlarına bakalım arkadaşlar. Bu arada herhangi bir kostüm alacaksanız ya da Brawl Pass, bir elmas vesaire gibi bir şey satın alacaksanız satın almadan önce marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Brawl Stars videolarının devamı için desteğiniz gerçekten çok önemli. Sizin için bu tamamen ücretsiz bir şey bu arada ama bana çok büyük bir destek vermiş oluyorsunuz. Bu kostüm de bu şekilde arkadaşlar. Süperi vesairesi harbiden baya baya güzel. Üzerine doğru ışınlandım. Haziran ayının başlarında gelecek ve yüz doksan dokuz elmas. Kazanma animasyonu böyle arkadaşlar. En iyi Nani kostümü bence bu arada kesinlikle ve hemen kaybetme animasyonuna da bir bakalım. Ve kaybetme animasyonu kalkanı yumruklayıp arkaya doğru atıyor. Ve bu güncellemedeki favori kostümüm diyebilirim arkadaşlar. Zeus Brock gerçekten efsane. Hemen oyunun içinde bir bakalım. Yine Haziran ayının başlarında yüz doksan dokuz elmas karşılığında alınabilecek. Sadece hoşuma gitmeyen şey atışları biraz böyle yıldırım şeklinde ama biraz ince gibi arkadaşlar, ama gerçekten süperine bir bakar mısınız? Yıldırımlar atıyor. Güzel bir kostüm. Biraz daha hani atışları daha kalın görünseydi daha iyi olabilirdi. Ama güzel bir kostüm yine de. Hemen bir kazanma kaybetme animasyonlarına da bakalım. Kazanma animasyonu bu şekildeymiş ve kaybetme animasyonu nasıl acaba? Ve kaybetme animasyonları burada da üzüldü ve bulutu falan dövmeye başladı. En sonunda da bulut üzerine yağmur yağdırıyor. Jessie kostümlerine bir remodel geldi ve Jessie'nin remodel'ı tamamlandı arkadaşlar. Bundan sonraki kostüm yenilemesi de çok büyük bir ihtimalle Crow'a yapılacak. Brawl Talk'ta bu konuyla ilgili bir soru sorulduğunda arka taraftan Crow sesi duyuldu. Harajuku Emz isminde böyle bir kostüm daha var arkadaşlar. Emz benim favori karakterlerimden biliyorsunuz. Bu da altın hafta için gelecekmiş arkadaşlar. Şöyle atışlarına falan bakalım. Gerçekten bayağı güzel. Benim çok hoşuma gitti. Bunun fiyatı da bu arada yetmiş dokuz elmas ya da iki bin yedi yüz elli mücevher olacak. Yani yetmiş dokuz elmaslık bir kostüm için bence bayağı güzel, bilmiyorum ama kesin alacağım kostümlerden birisi. Yani benim bayağı hoşuma giden kostümlerden biri bu. Kazanma animasyonunda böyle oynuyor bu arada. Bayağı güzel bir kazanma animasyonu var. Hatta Wednesday Addams'ın bir tane dizisi var. Wednesday'in dansına benzetmişler biraz sanki. Gerçekten güzel bir kazanma animasyonu var. Ve kaybetme animasyonuna da bakalım. Kaybetme animasyonu da çok tatlı. Gerçekten çok çok beğendiğim kostümlerden birisi oldu. Bayağı bir uğraşmışlar yani. yirmi dokuz elmaslık kostümler var. Bunun kazanma kaybetme animasyonları aynı olduğu için onu göstermeyeceğim arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Goblin Carl, ekranda görmüş olduğunuz kostüm. yirmi dokuz elmas ya da bin mücevher karşılığında alınabilecek bayağı uygun fiyatlı kostümlerden bir tanesi. Şöyle bir de süperi var. Sokak kedisi Leon kostümü. Bunun da gerçekten deseni vesairesi bayağı bir tatlı olmuş. Benim çok çok beğendiğim bir kostüm oldu bu da. Bu da yine Mayıs ayının sonlarında geliyor arkadaşlar. yirmi dokuz elmas ya da bin mücevher karşılığında alınabilecek. Yalnız ilk süperini kullanırken güzel bir animasyon vardı gördüyseniz. Kaiju Buzz isimli böyle bir kostüm var. Bu da yani renkli, bayağı değişik bir kostüm. Bu da yine diğerleri gibi Mayıs ayının sonlarında arkadaşlar. yirmi dokuz elmaslı kostümlerin tamamı Mayıs ayının sonlarında geliyor.
Ve şöyle bir tane de süper atalım. bin mücevher ya da yirmi dokuz elmas karşılığında alınabiliyor. Belki de en beğeneceğiniz kostümlerden biri kara maskeli Edgar olabilir arkadaşlar. Bir oyunun içinde bakalım. yirmi dokuz elmas ya da bin mücevhere diğerleri gibi yine Mayıs ayının sonlarında alınabilecek kostümlerden birisi. Şöyle süperimizi de atalım. Gerçekten güzel ve yirmi dokuz elmas ya da bin mücevher için bence güzel bir kostüm. Ve bir de Lollipop Bibi kostümü var arkadaşlar. Bu da böyle bir kostüm. Yine yirmi dokuz elmas ya da bin mücevher karşılığında diğerleri gibi Mayıs ayının sonlarında oyunda olacak arkadaşlar. Bu kostüm de bayağı tatlı. Yeni eşyalar var. Hemen bunlardan bahsedeyim. Birincisinin ismi Dost Hayvan Gücü isimli bir destansı eşya ve dost hayvanın gücü yüzde yirmi artar diyor gördüğünüz gibi. Ve bu eşya şu karakterlerde kullanılabiliyor arkadaşlar. Jessie, Nita, mister P, Tara ve Penny. İkinci eşyamız da Amber özel arkadaşlar. Bir destansı eşyası vardı. Şimdi bir de gizemli eşya geliyor. İsmi Yapış Yapış ve Amber'ın yanıcı sıvısı ayrıca düşmanları yüzde yirmi yavaşlatıyor. Yine Eve özel bir gizemli eşya daha geliyor. Burada da bir destansı eşyamız zaten vardı arkadaşlar. Dördüzler isminde bir gizemli eşya geliyor Eve. Eve'in süper özelliği bir ekstra yavru çıkaracak. Yeni savaş bitiş ekranında karşılaşmanın içerisinde öne çıkan anları görebileceksiniz. Yine oyunun sonunda toplam hasar, knockout, ölümler ve daha fazlasını yani istatistikleri de görebileceksiniz. Kendi takımınızdan ya da karşı takımdan arkadaşları beğenebileceksiniz. Bu beğeniler ne işe yarayacak sonrasında profilde görünecek mi onu şu anda bilmiyoruz. Kostümlerin nadirlikleri yani enderlikleri değişti demiştik ya arkadaşlar. Şöyle ender kostümler, süper ender kostümler, destansı, gizemli ve efsanevi kostümler diye. Efsanevi kostümlerin fiyatı iki yüz doksan dokuz elmas ve mücevherle alınamayacak. Gizemli kostümler yüz doksan dokuz elmas yine mücevherle alınamayacak. Destansı kostümler yüz kırk dokuz elmas ya da beş bin mücevherle alınabilecek. Süper ender kostümler yetmiş dokuz elmas ya da iki bin yedi yüz elli mücevherle alınacak. Ender kostümler de yirmi dokuz elmas ya da bin mücevherle alınabilecek. Kupa yolunda bin kupa ile on bin kupa arasındaki kredi miktarı artıyor. iki bin kupaya ve dört bin kupaya beş yüzer kroma kredi ekleniyor. Oyuncuların açacağı ilk destansı savaşçıda yüzde yirmi beş, gizemlide ise yüzde elli indirim olacak. Gizemlideki yüzde elli indirim efsanevide zaten vardı biliyorsunuz. Artık hem efsanevide hem de gizemlide yüzde elli indirim olacak. Ve kromatik savaşçıları çıkartabilmek için gereken kroma kredi miktarını da düşürüyorlar. Birinci sezonda eskiden dört bin beş yüz kroma kredi istiyordu ya, artık iki bin beş yüz kroma krediye açılabilecek. Bir sonraki sezon bin beş yüz kroma kredi istiyordu, artık bin iki yüz elliye açılacak. Üçüncü sezonda yani artık o sezonun üzerinden iki sezon daha geçtikten sonra beş yüze açılacak. Yine daha önce de aynıydı biliyorsunuz. Hesaplaşma, knockout ve düello modunda bir gaz var ya, yeşil gaz. Yeşil gaz artık karakterin maksimum canının yüzde yirmisi yani beşte biri kadar ilk seferde bir hasar veriyor. Sonra gazın içinde bulunduğunuz her saniye hasar yüzde beş artıyor. Düşük kupa yani underdog diye bir sistem vardı. Maçın başında görünebiliyordu. Moral bozucu olduğu için artık maçın sonunda görünecek. Eğer Underdog yani düşük kupaysanız kupa kaybetmeyeceksiniz maçı kaybetseniz bile ama maçı oynarken bilmeyeceksiniz bunu. Ama eğer kazanırsanız da daha fazla kupa alacaksınız. Ve yüz elli kupa seviyesine kadar da düşük kupa yani underdog olabiliyorsunuz artık. Oyuncu isimleri artık karşılaşmalarda üçe üçte ya da hesaplaşmada bin kupaya kadar görülebiliyor olacak arkadaşlar. Eskiden altı yüz kupaya kadar görülebiliyordu. altı yüz kupanın üzerinde ise soru işareti görünüyordu ya. Güç ligi içinse gizemli yerine ustalar seviyesine kadar isimler görünebiliyor olacak. Ve eşleştirme sisteminde herhangi bir oyuncuyla oynadıktan sonra kırk sekiz saatte en son kırk sekiz saat tekrar aynı kişiyle eşleşemiyordunuz. Oradaki süreyi kısaltmışlar. Bunun da eşleştirme sistemini iyileştireceğini düşünüyor Brawl Stars ekibi. Mantıklı bir karar gibi. Çünkü üst düzey kupa kasarken çok uzun süreler bekleniyordu ya, artık öyle olmayacak. Ödül avında yeni bir kazanma mekaniği eklemişler arkadaşlar. yirmi yıldıza ulaşan direkt olarak maçı kazanıyor. Yani ödül avı artık daha hızlı bitebilecek. Bu yüzden daha çok ödül avında kupa kasılabilir. Yeni bir hesaplaşma haritasından bahsetmişlerdi ya arkadaşlar. Onu da şöyle bir test etmek istiyorum sizinle birlikte. Burada herhangi bir pasif iyileşme yok. Bakın şunu da bir alalım. Yani eğer biri size vurursa canınız tekrar durduğunuz yerde iyileşmiyor. Sadece birisini öldürdüğünüz zaman bir sosisli sandviç düşüyor. Ama sadece bak mesela şimdi vursun bize. Bir tane bize vurursan. Bak bir tane vur mesela, tamam bak vurdu. Şimdi önce bir size göstermek istiyorum. Bakın şu anda bir iyileşme olmayacak ama bir sosisli sandviç düştü. Bunu aldığınız zaman sadece iyileşebiliyorsunuz. Bu da ama bu arada sizin eğer bir iyileştirme özelliğiniz varsa onları yine kullanabiliyorsunuz. Bu sayede takımlaşmayı biraz azaltmayı planlıyorlarmış. Bak mesela şu an yerde bir tane sosisli sandviçimiz var. Bunu şu anda mesela alırsak, ha, alamıyormuşuz bu arada. Tamam, bunu da test etmiş olduk. Bunu da alamıyoruz. Böyle bir mod arkadaşlar. Yalnız yer bayağı bir sosisli sandviçle doldu. Güzel, takımlaşmayı falan biraz azaltabileceğini düşünüyorlar. Umuyorum da öyle olur. Bu arada haritadaki sosisli sandviçler hem rakibi öldürdüğünüz zaman düşüyormuş hem de haritanın belirli yerlerinde de çıkabiliyormuş. Voleybol savaşı tekrar oyuna ekleniyor. Düelloya yeni haritalar gelecek. Basket savaşı oylamada çok düşük oy aldığı için oyundan kaldırılacak ve avcılar modu da yüzde on beş oy aldığı için oyuna eklenmeyecek. Kurbağaları kurtar etkinliği diye bir tane etkinlik gelecek arkadaşlar. Daha önce yumurta toplamıştık ya yerden. Aynı onun gibi kurbağaları toplayacağız. Topladığımız kurbağalardan altın, güç puanı veya mücevher elde edebileceğiz arkadaşlar ki bu da gerçekten güzel bence. Ve son olarak dengeleme değişikliklerine bir bakalım arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz Edgar'a bir buff geliyor. Muhtemelen Edgar sevenler çok çok sevinecek. Temel sağlığı iki bin sekiz yüzden üç bine çıkartılacak Edgar'ın arkadaşlar güncelleme ile birlikte, yani yaklaşık olarak bir yüzde on falan canı artacak gibi düşünebiliriz. Shelly'e de bir buff geliyor arkadaşlar. Shelly'nin de hareket hızı yedi yüz yirmiden sekiz yüz yirmiye çıkıyor. Yani hızlıdan çok hızlıya çıkıyor. Yine Meg'e bir yeniden yapılandırma geldiğinden bahsetmiştik arkadaşlar ve bunun dışında herhangi bir buff ya da nerf yok bu arada.
Ve bazı hataların düzeltilmesi de yine bu güncellemeyle yapılmış olacak. Sneak peek videoları devam edecek arkadaşlar önümüzdeki günlerde. O yüzden yeni videoları kaçırmamak için mutlaka kanala abone olup bildirimleri açtığınızdan emin olun ve bu videoya da mutlaka like atın arkadaşlar. Gerçekten de desteğiniz çok çok önemli. Yeni sezonda da marketten ve Supercell Store'dan bir şey alacak olursanız mutlaka kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olun. Brawl Stars videolarının devamı için desteğiniz çok çok önemli arkadaşlar. O yüzden bu sezon özellikle desteğinizi bekliyorum. Sabah yüklemiş olduğum Brawl Talk'ta fark etmediğiniz on detay videosunda şu an ekranda ve kartlarda görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videoyu da mutlaka izleyin. Hem bu videoda hem de Twitter'daki Maymun Colt kostüm çekilişine de mutlaka katılın. Hem yirmi üç Nisan bayramınız hem de Ramazan bayramınız da tekrardan kutlu olsun arkadaşlar ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.